Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte macera düğümüne başladım arkadaşlar. Benim tabletimde bu oyun vardı. Ama buraya da yüklemek istedim. Yani burada da oynayayım dedim. Şöyle hemen kabul et diyorum. Çok güzel bir oyun. Adventure Time'ın bir oyunu. Bu oyun arkadaşlar paralı. Yani bu oyun Play Store'da yok. Ama ben önceden yüklediğim için gene Gmail'de var. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir oyun. Cidden mükemmel. Yani
Whoa, what's going on over there?
bu 18 lira falandı. Bir indirime girdi. Bir şeyler oldu.
Up and at 'em, buddy.
Ben almıştım.
Time for our morning dodging practice.
Ben 18 liraya almıştım.
Don't just let things hit you in the face.
Gördüğünüz gibi böyle ben oyunu biliyorum.
Tilt your things side to side. Tilt to avoid things.
Çok güzel bir oyun yani. Aşırı güzel. Gördüğünüz gibi işte böyle şey yapın diyor.
Jump the Roblox.
Sola dokununca zıplıyor, sağa dokununca da vuruyorduk.
Tap the left side of the screen to get those sneak air points. Tap on the left to jump over stuff.
Şöyle gördüğünüz gibi. Allah! Aslında buraya geçebiliriz ama
Punch the right side of the screen to send your fist flying.
tamam, sağ tarafa dokununca da bakın böyle basılı tutunca da çok fazla vuruyor.
Hit the right side to punch.
Mesela bu tavuk. Allah! Şöyle zıplayalım. Şöyle zıplayalım. Bakın şimdi basılı tutuyorum. Bu. Bir tane daha vurduk tavuğa. Bir tane daha vuracağız. Sonra da oyunumuz başlar. Vurduk. Evet. Böyle bir karakter var işte.
Whoa, hold the workout.
Bunlarla böyle macera gibi bir şey yapıyorsunuz.
Bust it up. Now's your chance.
Vurduk gitti zaten.
Tap and hold your punch. No, tap and hold punch to charge it up.
Bakın şimdi hop, boom. Yani keşke ama keşke Play Store'da olsa.
What'd you do, man?
Mükemmel bir oyun. Mükemmel bir oyun.
I punched it like you said.
Ben zaten Adventure Time'da seviyorum.
Well, it gotta suck through some big ominous portal thing.
Güzel bir oyun cidden.
Whoa, dude. What this?
I don't know. Try touching it.
Çok tatlı bir oyun ya.
Those purple majigs seem
Tamam. Geçiyorum birazcık.
Yeah, okay.
Çünkü oyuna başlamak istiyorum.
probably a lot of dangerous, awesome stuff through this.
Ve böyle bir yerdeyiz. Haydi bakalım. Burası tam o ismini hatırlamıyorum ama bir tane bir kraliçe vardı. Onun oraydı galiba ama olmayabilir. Evet. Böyle bir şeyin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi gel bakalım. Hoppala. Burada da ayıcıklar var. Ayıcıklara vurabiliyorsunuz. Para topluyorsunuz. Şunları da vurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle. Bayağı para topladık ya. Çok güzel.
Yani APK olarak indirebilirsiniz. Macera düğümü APK yazın. Mükemmel. Mükemmel yani ya.
Ugh, no time, no time.
Bunu yani bu tür oyunların veya herhangi bir başka bir oyun veya macera düğümünün daha fazla gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olursanız sevinirim. Gel bakalım. Hoppala. Abi ıskaladık. Çaydanlık. Ay çaydanlık diyorum.
Gotta run.
Oh, snap.
Ve işte böyle bırakıyorsunuz. Macera tamamlandı. Birinci maceramız tamamlanıyor. Şimdi ikinci maceramıza geçtik arkadaşlar. Şunu da hemen ikinci maceramız geliyor. Evet. Yarasaları kovalı diyor bu atı kurtarmak için. Atın ismini bilmiyorum. Çok karakterlerin ismini bilmiyorum. Sadece Finn, sonra Buz Kralı, sonra Jake. Zaten Jake ile Finn'i herkes bilir. Bilmeyen yoktur. Tabi bilmeyen, belki bilmeyen de vardır yani. Gel bakalım gel. Güzel. Çok güzel. Yarasanın birine vurduk. Şöyle bakın. Boom. Hop. Yakaladık ve gene vuruyoruz. Hop. Boom. Evet. Gücümüz böyle birleşti işte. Gene ikinci görev, ikinci maceramızı da tamamlıyoruz. Evet. 3 tane elmas gibi bir şey aldık. Güçlendirmesi istiyor. Bu. Bunu diyorum ben. Topla diyor. Artık neyse o, ben de tam bilmiyorum. Evet. Bunu kullanıyorsunuz. İşte sonra bir şeyler oluyor. Bu arada çok yani bu oyunda benim başka bir sevdiğim bir yön var. Jake'i alınca kaslı oluyorsunuz ya. Çok iyi ya. Bu değildi de ama Jake'in bir kaslı bir hali var. Çok güzel. Burada karakterleri de açabiliyorsunuz. Karakterlerin isimleri de var. Çok güzel. Yani işte karakterleri tanıyabiliyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle bir oyun, yani bu oyunu yükleyeyim mi? Ama yani Spider-Man oyununu çekeyim mi diyorum. Aa! The Amazing Spider-Man 2'nin oyununu çekeceğim. APK'lı yükleyeceğim. Yani çekeyim mi size sorayım ona göre. Yani isterseniz çekeyim, tabi çekmeyebilirim de. Siz bunun inşallah yorumlar açık olur. Ya yorumlara açık olmazsa yorumlara açık olan bir videomun altına yazın çek diye ve tamamladık. Gördüğünüz gibi tamamladık. Yani öyle olursa siz bana yani şey yaparsınız.
You know this bonehead?
Şuradan bir galeriye girmek istiyorum. Burada gördüğünüz karakterlerin galeriye giriyorsunuz. Bakın mesela burada Finn, Jake, işte J. Baxter, Tavuk, Muz, Kalp, Sumut, P nokta ise artık nasıl artık yarasa, işte Büyük Kaya, takviye, iksir, kırıklar, takviye, böyle yani karakterlerin orada ne olduğunu da hani nasıl özellikleri olduğunu da tanıtıyor. Oradan da şey olabilir.
You know this bonehead?
Ve bu bölüme de başlayalım. Bir boss'la savaşacağız. Bu oyunu ben hiç sonuna gelmedim. Gelmiş olabilirim ama gelmedim. Evet. Kılıcı alıp bu karakterle dövüşeceğiz arkadaşlar. Ben bununla dövüşmüştüm. Yani tablette dövüştüm ama burada dövüşmedim ama dövüşürüz. Hop gel bakalım böyle. Muz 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 muz. Hop hop. Gel bakalım. Aa! Böyle oluyor bazenlere. Evet, kılıcımızı alacağız. Bir de şuna vuralım ve kılıcımızı alalım. Geçiyorum. Çok güzel, tamam. Şimdi asıl şeye geliyoruz. Evet. Hızlı gelirsek çok güzel olur. Haydi bakalım. Şöyle üstünden atlayalım. Güzel.
So many party bears.
Çok güzel. Haydi bakalım, geliyoruz. Ve geldik. Boss'umuz geliyor. Evet, boss'umuz çıktı. Deli. Tam bir deli. Testereli deli. Neyse Allah. Ben
I'm gonna sock you in the nose.
Oo! Oo!
Allah! Ah be, öldük. Neyse.
Looks like all your cool gear is lost when you defeat.
Neyse arkadaşlar, öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.